Ankara Şehir Hastanesi. Tabii ki mamalar. Hastaneyi bir nevi biz pikniğe dönüştürüyoruz. Böyle. Tabii kantinde yemek ister miydik? Evet isterdik. Ama çok kalabalık. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Esprisini yapmadan geçemeyeceğim. Neyse. Biz devam ediyoruz. Çimlerde oturacağız. İlerliyorum işte. Acıktık mı bilmiyorum. Aslında saat çok erken. Kahvaltı yeni yaptık. Ama özellikle bunun kokusu çok canım istiyor. Böyle gidiyoruz işte. Herkes bu şekilde. İstanbul'u bilenler bilir. İstanbul'a çok benzememiş mi bu şekilde ya? Şu an sanki İstanbul'dayız. Sanki şurada Haliç olması lazımdı. Şu kuru yerler var ya, boş yerler. Oranın Haliç olması lazım tövbe. <laughs> Sanki benziyor, çok benziyor hem de. Böyle çimlere oturmak sanki ilkbahar ve sanki İstanbul. İstanbul demişken zaten kuşlar da herhalde benim sesime geldiler. Çok güzel. Bakın kuşlar da var. İstanbul gibi sanki. İstanbul'a çok benziyor. Ankara Şehir Hastanesi. Tabii ki mamalar. Hastaneyi bir nevi biz pikniğe dönüştürüyoruz. Böyle. Tabii kantinde yemek ister miydik? Evet isterdik. Ama çok kalabalık. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Esprisini yapmadan geçemeyeceğim. Neyse. Biz devam ediyoruz. Çimlerde oturacağız. İlerliyorum işte.
Acıktık mı bilmiyorum. Aslında saat çok erken. Kahvaltıyı yeni yaptık. Ama özellikle bunun kokusu çok canım istiyor. Böyle gidiyoruz işte. Herkes bu şekilde. İstanbul'u bilenler bilir. İstanbul'a çok benzememiş mi bu şekilde ya? Şu an sanki İstanbul'dayız. Sanki şurada Haliç olması lazımdı. Şu kuru yerler var ya, boş yerler. Oranın Haliç olması lazım tövbe. <laughs> Sanki benziyor, çok benziyor hem de. Böyle çimlere oturmak sanki ilkbahar ve sanki İstanbul. İstanbul demişken zaten kuşlar da herhalde benim sesime geldiler. Çok güzel. Bakın kuşlar da var. İstanbul gibi sanki. İstanbul'a çok benziyor. Burası hastanenin kantini. Güzelmiş değil mi? Evet, güzel. Güzelmiş, her şey var.